Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çok güzel lahanalı sebzeli bulgur pilavı tarifiyle geldim. Bu arada kanalıma yeni katılan arkadaşlarıma da hoş geldiniz diyorum. Hemen şöyle malzemelere geçiyoruz arkadaşlar. 1 adet soğan, 1 adet patates, 1 adet domates, 2 adet yeşil biber, 1 kase doğranmış lahana. Bütün malzemeleri küp küp doğrayıp şöyle 1 çay bardağı zeytinyağı ve 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı pul biber. Baharatları isteğe göre kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle birazcık kavuruyorum. Sebzelerimi çok öldürmeden kavuruyorum arkadaşlar. Böyle ağıza da gelsin istiyorum yerken. Bu tariften inanın ki vazgeçemeyeceksiniz. 2 su bardağı bulgurumu yıkadım. Şöyle biraz kavurduğum sebzelerimin içine döküyorum. Hemen şöyle bulgurlarımı da karıştırıp biraz da onunla birlikte kavurmak istiyorum. Lezzetine lezzet vermek için arkadaşlar. Arkadaşlar o kadar doyurucu, besleyici bir tarif ki mutlaka deneyin. Denedikten sonra dönüş yaparsanız çok sevinirim. Hemen şöyle bulgurlarım sebzelerimle birlikte kavruldular. Çok güzel olmuşlar. Hemen eğer elinizde varsa buzluğunuzda et suyu, tavuk suyu da olabilir. 4 su bardağı su kullandım arkadaşlar. Normal su da kullanabilirsiniz. Hemen şöyle ocağımı kapatıp orta ateşte bulgurlarımı pişmeye bırakıyorum. Sonrasında da arkadaşlar daha lezzetini vermesi, aromasını vermesi için 2 yemek kaşığı tereyağı ilave edip tenceremin kapağını kapatıp hemen şöyle gördüğünüz gibi orta ateşte pişirmeye, yani demlene demlene pişirmeye bırakıyorum. Çok güzel arkadaşlar. İnanın ki böyle yerken böyle lahana sarması böyle o kadar hoş, o kadar yöresel bir tarif, bir lezzet alacaksınız ki çok güzel oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Sizler için her ayrıntısını kaydettim. Deneyecek olan arkadaşlara da kolay gelsin diyorum ve mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Pilavım şöyle kısık ateşte demlene demlene gayet güzel pişmiş, suyunu çekmiş. Hemen şöyle göstereyim size. Şöyle biraz karıştırıp ocağımın altını kapatıyorum arkadaşlar ve biraz demlenmeye bırakıyorum. Hemen şöyle sizler için de küçük bir sunum hazırladım.
Şöyle hemen iç dokusunu şöyle tane tane göstereceğim arkadaşlar. Patatesler, lahana, soğan, biber o kadar güzel. Hepsi birbirinden güzel. Rabbim o kadar güzel nimetler yaratmış ki arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Bu tarif mutlaka deneyin. Bağımlılık yapacak. İnanın ki haftada 2 kere yapıyorum. Çocuklarım bu şekilde çok seviyorlar. Çok beğeniyorlar. Mutlaka deneyin. Deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Beğenileri lütfen unutmayın.